Evet. Önce bu Hamzadere Gölet'te kanal çalışmasında yaşamını yitiren işçi kardeşimize başsağlığı, yakınlarına sabır diliyoruz. Yaralı kurtulanlara da acil şifalar diliyoruz. A K P döneminde Türkiye işçi cehennemine döndü. Yani A K P on üç yıllık iktidar döneminde on beş bin iş cinayeti söz konusu. Buna kayıtsız kalınmaması gerekiyor. Şimdi eşitlik, özgürlük ve adalet için sandığa gidelim ve oylarımızı, oylarımıza sahip çıkalım. iki bin on beşin Haziran seçimlerine on beş gün kaldı. Bu seçimler Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve halkları için tarihi öneme sahiptir. Bu seçimde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir anlayışına sahip bin dokuz yüz yirmi üç Atatürk Cumhuriyeti ile egemenlik kayıtsız şartsız tek kişinindir, Erdoğan'ındır diyen A K P diktatörlüğünün, yani İslam Devleti'nin oylaması olacaktır. A K P on üç yıllık tarihinin en zor günlerini yaşıyor. Yalanlar bitti. Ekonomik kriz, işsizlik, yoksulluk, enflasyon, istikrarsızlık aldı başını gidiyor. Bu seçimlerde yarına dair söylediği yeni bir şey yoktur. Bu nedenlerle de C H P ve H D P'nin açıklamış olduğu sosyal içerikli seçim bildirgelerine saldırıyor ve kaynak soruyor. Tam anlamıyla savunmaya geçmiş durumda. Varlığını mağduriyetler üzerinden oluşturan A K P, Türkiye'de kendine uygun mağduriyet, mağduriyet oluşturamayınca Mısır'ın devrik diktatörü Mursi'ye ağlıyor. Kendilerinin de böyle şehadet şerbeti içmeye hazır olduklarını tiyatral bir üslupla anlatıyorlar. A K P iktidara, iktidara geldikten sonra iki bin yedi yılından da Türkiye nüfusunun yüzde biri milli gelirin yüzde otuz dokuz nokta dördünü alıyordu. Bugün için nüfusun yüzde biri milli gelirin yüzde elli altısını alıyor. Geri kalan yüzde doksan dokuza da milli gelirin yüzde kırk dördü kalıyor. Bu durum tek başına A K P'nin kimden yana olduğunu ve gerçek siyasi tercihini anlatmaya yetiyor. bin dokuz yüz elli öncesi tek parti iktidarı dönemini kullanarak oy devşirmeye çalışan A K P, şu an kendi parti devletini kurdu. Ne yasa, ne anayasa, ne hukuk, ne de adalet kalmadı. Farklı düşünmek, muhalefet etmek suç. Yandaş isen yürü ya kulum. A K P döneminde Cumhurbaşkanlığı makamı da saygınlığını kaybetti. Cumhurbaşkanı yemininin son paragrafı, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma, Büyük Türk milleti ve tarihi huzurunda namusum ve şerefim üzerine ant içerim.
Yemin böyle ama o Cumhurbaşbakan gibi devlet imkanlarıyla, yani bizim paramızla bize propaganda yapıyor. Toplum olarak yersek tabii. A K P siyaseti yalan ve demagojiyle tehdit üzerine kuruldur. Üç gün önce Keşan Tarımsal O S B ile ilgili de resmen şov yapıldı. Bu seçim şovudur. Bu şova katılanların birçoğu biliyordur. bir bölü yirmi beş bin ölçekli planların Edirne İdari Mahkemesi tarafından yürütmesinin durdurulduğunu. Keşan ölçeğinde de bir garabet, garabet de, Keşan ölçeğinde bir garabet de Keşan Kent Konseyi'nin kavşakları gündemine alıp tartışmaya açmasıyla başladı. Bu konu siyasiymiş, tam seçim zamanı A K P'ye zarar verecekmiş ve benzeri. Ö D P olarak biz bu durumu anlamakta zorlandık. Hala da anlamış değiliz. A K P ilçe başkanı şu birkaç soruyu yanıtlarsa biz de Keşan kamuoyu da konuyu daha iyi anlayacaktır. bir. Kavşaklar ve yan yollarla ilgili orijinal planlar değişti mi? iki. Orijinal planlarda kavşaklar alt üst geçit ve dalma çıkma şeklinde değil miydi? üç. Sanayi kavşağının son durumundan sonra büyük araçlar sanayiye girebiliyor mu? dört. Orijinal planların değiştirilmesi için birçok girişimin yapıldığı ve yüksek meblağlı akçeli işlerin konuşulduğu söylentileri doğru mudur? A K P zararı bu söylentilerden dolayı mı görecek? Yanıtları ivedilikle bekliyoruz. Atalarımız ne güzel söylemiş. Çiğ yemeyenin karnı ağrımaz. Teşekkür ederim.